Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pancar turşusu hazırlıyorum. Pazardan 4-5 tane pancar almıştım. Güzelce soydum, yıkadım. Ben kalın yapraklarını ve sap kısımlarını da kullanıyorum. Güzelce hepsini doğradım. Tencereye doldurdum. Böyle üzerine çıkacak kadar su yeterli. Çok fazla da koymamıza gerek yok. Şöyle biraz kaynatacağız ama kontrol edelim. Yani çok yumuşak olmasın, böyle biraz sert olsun. Erimesini istemiyorum. Güzelce kaynattım. Daha sonra kavanozlarımı hazırladım. Hiç fark etmez, küçük büyük. Zaten bir su bardağı sirke, sarımsak, kaya tuzu. Miktarına göre sirkeyi, sarımsağı ve tuzunu da fazlalaştırabilirsiniz. Kendi suyuyla hepsini kavanoza doldurdum. Tuzunu ilave ettim, sirkesini ilave ettim, sarımsağını ilave ettim ve inanın 2-3 günde de yemeğe hazır. Böyle birazcık dinlense, sarımsağın da tuzun da tadını alsa yeterli. Kaynatırken tuz ilave etmiyoruz ve tamamen konserve gibi doldurup güzelce sıkıca kapatıyoruz. Ve hazır, muhteşem ve lezzetli. Mutlaka sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Evet, hazır almamıza gerek yok. 2 dakikada hazır.